Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve eski partneri olan en yakın arkadaşı Birce Akalay'dan daha bir yeni Photoshop'lu paylaşımları geldi. Ben de görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni bir yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.